Herkese merhaba, ben Beyza Nur Körpınar, burası BAZ Girişim. Bugün sizlerle birlikte LinkedIn, X ve YouTube kanallarımız üzerinden eş zamanlı canlı yayındayız. Bugünkü konumuz aslında ihracat yapan her firmanın, hatta ihracata yeni başlayacak olan herkesin mutlaka bilmesi, araştırması ve öğrenmesi gereken bir konu. Hedef pazar belirlerken yapılan en sık hatalar neler ve bu hatalardan nasıl kaçınabiliriz? Bu hataları nasıl yapmayabiliriz? Aslında İlk başta şunu söylemek gerekiyor. Biz BAZ Girişim olarak sahada pek çok firmayla çalıştık. Şu ana kadar yüz altmış dört firmayla beraber çalıştık. Sektördeki, e, en iyi ürünü yapan firma bile, gerçekten global standartlarda rekabet gücü çok yüksek olan firmalar bile sadece yanlış pazar seçiminden dolayı aylarca, hatta yıllarca boşa vakit harcayabiliyor. Çok büyük maliyetlere, e, girebiliyor, çok büyük paralar ve emek harcayabiliyor. E, o yüzden bugün size sadece hataları anlatmayacağım. Bu hataları nasıl önleyebilirsiniz? Hangi kaynakları kullanabilirsiniz bu hataları önlemek için? Onlardan da bahsedeceğim. Yayın yaklaşık ortalama on dakika sürecek. Yoğun ama sade bir yayın olacak. Hazırsanız yavaştan başlayalım. İlk olarak en sık gördüğümüz hata şu bizim BAZ girişimde. Firmalar pazarı tahminlerine göre seçiyor, hislerine göre seçiyor. Sık sık, e, toplantılarda vesaire şöyle cümleler duyuyoruz. İşte herkes oraya ihracat yapıyor, biz de yaparız. Şu ülkede bizim ürün çok gidiyormuş. Bence bu ülke bize çok uygun. Ama burada dikkat etmemiz gereken en önemli şey bunların tamamen his olduğu. Gerçek pazar seçimi hisle yapılmamalı, veriyle yapılmalı. Verileri nereden bulacağız? Konu bu aslında. Verileri bulabilmek ve bunları analiz edebilmek için pek çok kaynak var. Bu kaynakların pek çoğu da ücretsiz kaynaklar. İhtiyacınızı en iyi şekilde karşılayacak birkaç kaynaktan bahsedeceğim şimdi. İlk olarak Ticaret Bakanlığı'nın oldukça iyi tasarlanmış, oldukça güzel veriler sunan kolay ihracat platformu var. Müşavire danışının kendi sistemi var. Burada direkt müşavirliklerden bilgi talep edebiliyorsunuz. TradeMap, U N Comtrade, W I T S gibi uluslararası veri tabanları da oldukça sık kullanılıyor ve oldukça güvenilir kaynaklar. Bu platformlarda genel olarak ülkenin son beş yıllık ithalat trendlerini görebilirsiniz. Fiyat seviyelerini görebilirsiniz. İlk on tedarikçiyi ülkeyi bile görebilirsiniz. Tabii ki bu aşamadan sonra biraz daha ilerlediğinizde, e, daha detaylı bilgiler analiz etmeniz gerekecek. Bu yüzden iki bin yirmi altı yılına girerken, e, artık hani yeni ihracat, yeni yıl ihracat planlarımızı yaparken yeni pazarlara açılmak istiyorsak ya da ihracatımızı daha sürdürülebilir hale getirmek istiyorsak bu pazarlara nasıl karar vereceğiz? Bunlara karar vermemiz gerekiyor ve bunları da veriyle yapmamız gerekiyor. İkinci hatamız da rakipleri tanımamak, rakip analizi yapmamak. Ee, bizim ürünümüz kaliteli, biz çok iyi ürün üretiyoruz, bunu kesinlikle satarız diye düşünmemeniz gerekiyor. Ürününüz gerçekten kaliteli olabilir ama, e, cevabını bulmanız gereken birkaç soru var burada. Mesela E, ürününüzü satacağınız pazarda hali hazırda kimler satış yapıyor? Bu e, satan firmalar kaça satıyor? Hangi sertifikalara sahipler? Distribütör mü kullanıyorlar? Proje bazlı mı çalışıyorlar? Bu soruları cevaplamadan işe başlamamanız gerekiyor. Ee, peki rakipleri nasıl analiz edeceğiz? Bu analizleri neye göre yapacağız? Pek çok farklı platform var. Bunları siz de kullanabilirsiniz. İşte Alibaba, Made in China, IndiaMart gibi platformlardan e, fiyatları analiz edebilirsiniz. Buradan analizler çıkarabilirsiniz. Bunları yaparken kesinlikle yapay zeka kullanabilirsiniz. Oldukça e, yani e, doğru kaynakları verdiğinizde doğru veriler verir e, ve işinizi de oldukça kolaylaştırır. BuiltWith, Wappalyzer ile yani bu tarz platformlarla rakiplerin web altyapılarını, dijital varlıklarını analiz edebilirsiniz. Panjiva, Import Genius gibi ki bunlarla alakalı YouTube'da canlı yayınlarımız da var. Bunları da izlemenizi öneririm. Nasıl kullanılır, ne, hangi işinize yarar gibi. E, bu tarz gümrük veri tabanlarından da rakiplerin nereye ne kadar ürün sattığını görebilirsiniz. E, S E O analizlerinde de ki S E O'nun ne kadar önemli olduğundan sık sık bahsediyoruz. SEMrush, Ubersuggest, Keyword Surfer gibi hali hazırda YouTube, e, YouTube kanalımızda nasıl kullanıldığına dair videolarımızın olduğu çeşitli e, araçları kullanabilirsiniz. Devam edelim. Üçüncü hataya geçelim. Aslında müşteri segmenti belirlemeden ülke, ülke seçmek oldukça yanlış bir karar olur. Sadece ülkeye odaklanmamanız lazım. Hangi ülkeye gidelim? Bu bir soru ama tek başına yeterli olmayan bir soru. Bununla birlikte hedef pazarınızda kime satış yapacağınızı da bilmeniz lazım. Yani personanız kim? Persona dediğimiz hedef müşteri profilinizi kararlaştırmanız lazım. Siz dağıtıcıya mı satıyorsunuz, toptancıya mı satıyorsunuz, O E M'e mi satıyorsunuz, İşte proje firması mı, zincir market mi? Bunların hepsine karar vermeniz lazım. Bu sektörlerde kime ulaşacaksınız? Karar alıcılar kimler? Bunlara şey yapmanız lazım. Bunlara karar vermeniz lazım. Burada da e, önerdiğim şey bir gözünüzü kapatın. Son e, on yap, son yaptığınız on satışta kimle konuştunuz? Kimle e, kime satış yaptınız? Kime ikna ettiniz? Bunlara bunları düşünmeniz lazım ki e, bu personaların hepsinin fiyat duyarlılığı, beklentileri, karar verme süreleri tamamen farklı olur. Bu yüzden müşteri segmentinizi, per, e, personanızı bilmeden ülke seçmek sizi yarı yolda bırakabilir e, ve o kadar verdiğiniz emek de boşa çıkar. Peki segmenti nereden bulacağız? Bir kere ticaret müşavirliklerinin alıcı listeleri var. Buralardan bakabilirsiniz. LinkedIn'de sektör filtreleri var. Oldukça e, LinkedIn'in önemini sık sık vurguluyoruz. LinkedIn sadece bir sosyal medya aracı değil. Sizin e, akışınızı, işte günlük faaliyetlerinizi anlattığınız bir yer değil. Bir B iki B platform.
B iki B platformu en etkin şekilde kullanmanız gerekiyor. Burada Sales Navigator var, sektör filtreleri var. Bu Sales Navigator aracılığıyla e, potansiyel alıcılarınızın ortalama cirolarına kadar bile görebiliyorsunuz. Bunlar çok önemli veriler. Bunları e, doğru şekilde kullanmanızı öneririm. Aynı zamanda ülkedeki sektör derneklerinin dizinlerini inceleyebilirsiniz. Her sene yayınlanırlar. Google'da distribütör artı ürün adı artı ülke adı tarzı e, sorular sorduğunuzda da çıkan listeler var. Bunları da bir araştırmanızı öneririm. Personanız netleşince pazara giriş stratejiniz, stratejiniz zaten kendiliğinden oluşuyor. Yani kime satacağım, nasıl konuşacağım, bu insanlara ne zaman ulaşacağım, bunlar ya da nereden ulaşacağım, bunların bu soruların cevapları kendiliğinden oluşuyor aslında. Dördüncü hatamıza geçelim. Bir pazara girerken belge, regülasyon ve giriş bariyerlerini hesaba katmamak. Aslında e, bu üç hatayı yapmadan başladığımızda belgeler ve regülasyonlar kalıyor. E, bir ülkeyi hedef seçtik, personamızı belirledik, her şeyimiz hazır. E, ama eğer o ülkenin zorunluluklarını, regülasyonlarını bilmiyorsanız ihracat süreniz en az üç kat uzayacaktır. Bu konu hem sizin başarılı bir ihracat süreci yönetebilmeniz için hem de herhangi bir hukuki sorun çıkmaması için önemli. Bu aşama, bu aşamada e, alanında uzman kişilerden destek alabilirsiniz. Çünkü güncellenen mevzuatları takip etmek bazen firmalar için yorucu ve e, karmaşık süreçler olabiliyor. E, aynı zamanda büyük bir de emek maliyeti çıkarır. Uzmanların yanı sıra sizin kendiniz de kullanabileceğiniz kaynaklar var. Mesela Ticaret Bakanlığı'nın pazara giriş engelleri veri tabanını kullanabilirsiniz. Avrupa için Access to Markets e, adlı platformu kullanabilirsiniz. A B D için F D A, U L, OSHA var. İngiltere için U K, U K, U K C A var. Ee, ülke bazlı gümrük siteleri var. Bunları araştırabilirsiniz. Bu kaynaklardan yararlanabilirsiniz. Son olarak da ihracat destekleri. E, hedef pazar belirlemede en kritik konulardan bir tanesi. E, ben bunu ayrı bir kategori olarak anlatıyorum. Çünkü firmaların büyük bir kısmı ihracat desteklerinden haberdar değil. Doğru pazar seçimini devlet destekleriyle güçlendirmek oldukça önemli. Yani hedef pazarı belirlerken aslında tek başınıza değilsiniz. Çünkü Ticaret Bakanlığı'nın bu süreçte ihracat yapan firmalara veya yapmak isteyen firmalara ciddi destekleri var. Az önce anlattığım hataları azaltmak için, bu hataları yapmamak için bu desteklerden faydalanabilirsiniz. İhracat planı desteklerinden tutun da seyahat ve konaklama desteklerine, reklam, tanıtım, pazarlama desteklerine, ayrıca birim kira desteklerine kadar pek çok destek mevcut. Zaten YouTube kanalımızda ihracat destekleri, her bir ihracat desteğiyle alakalı detaylı videolarımız var. Oradan alabileceğiniz tüm desteklerle ilgili bilgi alabilirsiniz. Ayrıca tabii ki bize de ulaşabilirsiniz. Sizin sorularınıza cevap vermekten, yardımcı olmaktan memnuniyet duyarız. Ee, son olarak toparlayacak olursam, BAZ Girişim olarak tüm bu kaynakları tek bir sistemde, tek bir modelde topluyoruz aslında. GİTİB analizleri, ülke büyüklüğü, rakip taraması, müşteri segmentasyonu, belge gereksinimleri. Yani aslında yaptığımız e, iş tahmin üzerinden değil, hesaplayarak veriyle ilerler. E, firmalar da bu yüzden çok daha doğru ülkelere doğru hazırlıklarla yönelmiş olur, oluyorlar. E, Temel olarak bu şekilde. Canlı yayında iki adet soru gelmiş. Merhaba denmiş. Teşekkürler bu arada. Merhabalar. Ee, sorulara cevap verecektim ama soru gelmemiş. Ee, temel olarak bu şekilde. Aslında hedef pazarınızı iki bin yirmi altı yılına girerken hedef pazarınızı belirle, belirlemede yapmamanız gereken hataları, e, inceledik bugün. Bu hataları yapmadan umarım iki bin yirmi altı yılına, e, çok hızlı bir şekilde, çok güzel, emin adımlarla ihracat yaparak başlayabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olursa, herhangi bir konuda danışmak isterseniz mutlaka bize sosyal medya kanallarımızdan, internet sitemizden, mail adreslerimizden, telefon numaralarımızdan ulaşın. Ee, her konuda size destek olmaktan, yardımcı olmaktan mutluluk duyarız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere.
Ürününüzü ya da hizmetinizi yurt dışına mı satmak istiyorsunuz? Türkiye'nin ihracat ajansı BAZ Girişim yanınızda. Pazara girişten devlet desteklerine kadar her adımda sizinle. Hemen tıklayın. bazgirisim nokta com. BAZ Girişim, Türkiye'nin ihracat ajansı.